Aynen öyle.
Hiç çubuklarla kulübe yaptınız mı?
Hey!
Arkadaşlarınızla yüzmeyi ve onlara su sıçratmayı sever misiniz? En son ne zaman bir ağaca tırmandınız?
Eli, demek buradasın.
Sadece evinizin kapısından dışarı adım atarak yapabileceğiniz tüm eğlenceli şeyleri hayal bile edemezsiniz. Disney Junior'daki arkadaşlarınızla oynayarak öğrenmek ister misiniz? Çünkü bugün içinizi kıpır kıpır edecek 3 yeni oyunumuz var.
Her zaman tabii ki.
Ya bunu daha da eğlenceli hale getirirsek? Şimdi yanlış cevap verdiğinizde bu üzgün küçük kuşun sesini duyacaksınız. Ama doğru cevap verdiğinizde bu mutlu kuşun cıvıltısını duyacaksınız. Dışarı çıkıp oyun oynamaya hazır mısınız?
Zum zum zum.
Robogobo ekibi bir kaşif olarak tüm becerilerinizi test etmek istiyor. Düğüm atmayı biliyor musunuz?
Kuş dostum ve benim için çocuk oyuncağıydı.
Zor değil ama dikkatli olmazsanız her şey karman çorman olabilir.
Zıplayan tavşanlar aşkına.
Düğüm atmak pek çok eğlenceli şey için kullanılabilir. Ancak beklenmedik bir kurtarmayla karşılaştığımızda çok da işe yarayabilir. Bakın, bu yavru köpeğe yardım etmek için o devasa taşı kaldıracak bir robo kablo gerek. Şöyle bir robo kablo, bozuk olmayan.
Birisi zıplayacak ve kabloyu tekrar bağlayacak.
Ve işte eğlenceli kısım geliyor. Bu görev için Robogobo ekibinin hangi üyesini seçersiniz? Bingo mu? Bingo çok hızlı uçabilir ve tırmanabilir. Ama bir şeyi aceleye getirmek her zaman iyi bir şey değildir, öyle değil mi? Aa, hayır, bu üzgün küçük kuş. Peki şimdi kimi seçebiliriz? Eli mi?
Ben hallederim.
Eli'nin çevikliği inanılmaz.
Miau.
Ama biraz fazla ileri gitmiş gibi görünüyor. Peki ya Hopper? Hopper'ın düğüm atmada pek iyi olmadığını zaten gördük. Ama bakalım yapabilecek mi?
Oh.
Aa, hayır, başka bir üzgün küçük kuş. Şimdi ne yapmalıyız?
Tekrar deneyeceğim. Sağdan sağa büyük bir daire yap. Sonra sıkıcıya çek. Evet.
Düğüm dayanıyor.
İşte bu. Öyle.
İşte mutlu küçük kuş. Çünkü düğüm atmayı öğrenmenin en iyi yolu denemeye devam etmektir.
Robogobo için görev zamanı.
Başka bir oyun oynayalım mı?
Merhaba Koya.
Mickey ve tayfası bizim için süper havalı bir oyun hazırladı. Tamam, belki o kadar da havalı değil ama çok eğlenceli. Tayfayla sörf yapmaya gidelim.
O da çok güzel bir oyun.
Sizce tayfanın hangi üyesi en iyi sörfçü? Donald'a ne dersiniz?
Sörf yapmayacak mısın?
Tamam, Donald olmadığı açık. Yüzmek istemiyorsa sorun değil. Peki ya Minnie ve Daisy?
Ne eğlenceli.
Minnie ve Daisy birlikte sörf yapmaya bayılır. En iyi sörfçüler olmayabilirler ama her zaman harika vakit geçirirler. Tayfanın en iyi sörfçüsü Goofy olabilir mi?
İşte gidiyorum. Aha, bu harika.
En iyi o gibi görünüyor. Tekrar izleyelim mi? Goofy kesinlikle tayfadaki en iyi sörfçü.
Çok iyiydin Goofy.
Herkese teşekkürler.
Üstesinden gelemeyeceği dalga yok. Şimdi Patinşat ekibiyle oynayalım. Hiç kamp yaptınız mı?
Gitmedim.
Çünkü Roxy gerçekten ama gerçekten kayboldu.
Duş yok mu yani? Işıklar nerede? Televizyon, rahat koltuklar.
Nereden başlayalım? Çadır mı kuralım yoksa ev mi yapalım? Anladınız mı?
Biz bir yemek.
Dur dur Roxy. Siz hangisini seçersiniz? Çadırı mı? Ama tabii ki bu oldukça kolaydı. Yemek hakkında konuşmaya ne dersiniz?
Fırınımız yok mu? <laughs> Bu iyiydi Roxy.
Kamp gezisinde yemek pişirmek için ne kullanırız? Mangal mı yoksa mikrodalga mı? Sanki Roxy'nin yardımınıza ihtiyacı var.
Evet.
Roxy, mikrodalgayı bağlamak için bir priz görüyor musun?
Burada ağaç dışında hiçbir şey yok.
Bu doğru Roxy. Doğru cevap mangaldı. Aferin.
Acayip lezzetli.
Sen gerçek bir kamp uzmanısın.
Zım zım zım.
Ve Roxy de bu işi öğreniyor gibi görünüyor, değil mi?
Orman gerçekten çok eğlenceliymiş.
Oynarken eğlendiniz mi? Çünkü biz harika zaman geçirdik.
Evet.
Robogobo takımıyla birbirimize dolanmadan düğüm atmayı öğrendik.
Bu robostik.
Mickey ve tayfasıyla süper bir sörf günü geçirdik.
Harika.
Ve siz de Patinşat ekibiyle gerçek birer kamp uzmanı olduğunuzu kanıtladınız. Ne gün ama! Unutma ki istediğiniz zaman dışarı çıkıp arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Disney Junior'da.